Merhaba arkadaşlar. Yani bitmiyor bitmiyor. S P K bülteni gelsin de biz de halka arz olalım diyen yeni şirketler sürekli olarak S P K'na taslak izahnamelerini sunmaya devam ediyorlar. Bunlardan bir tanesi Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı. Halka arz olmak için S P K'ya taslak izahnamesini sunmuş. yetmiş iki buçuk milyon lot herkese eşit dağıtılmış ama bu onaylı izahnamede değişebilir. Ek satış yok. Fiyat istikrarı planlanmaktaymış. Ana pazarda işlem görecekmiş. Halka arz nokta com sitesindeki detaylı bilgilere baktığımızda altmış sekiz milyon lot sermaye arttırımı varmış. dört buçuk milyon lot ortak satışı varmış. Yani o kadar çok değil. Şöyle bir baktığımızda gelen parayı yüzde kırkını savunma sanayi sektörü şirketlerine yatırım yapmış. Bu girişim sermayesi nasıl söyleyeyim, yeni başlayan şirketlere, yeni açılan, kurulan şirketlere nakit ihtiyaçlarını karşılamak için sermaye yatırımı yapıyorlar. Girişim sermayesi. yüzde kırkı savunma sanayi sektörü şirketlerine yatırım, yüzde ellisi diğer sektörlere, faaliyetlere yatırım, yüzde onunu da işletme sermayesine koyacaklarmış. Güzel. Finansal tabloya baktığımızda hasılatı iki bin yirmi birde altmış bir milyonmuş. iki bin yirmi ikide iki yüz elli yedi milyona çıkmış. iki bin yirmi üçte dört yüz kırk üç milyona çıkmış. Karlılık da aynı düzeyde yükselmiş. sekiz nokta iki milyondan yirmi dört milyona, oradan da yüz doksan bir milyona çıkmış karlılığı. Güzel arkadaşlar. Halka açıklık oranı da yüzde yirmi yedi olacakmış. Bakalım S P K ne zaman onaylar? S P K onaylı izahnamede bu detaylar değişir mi? Yeni şıklar doğurur mu? Yani gelen onaylı izahnamede acaba gelen parayı başka yerlerde kullanırlar mı? Ya da Bulls girişim sermayesi hani katılım endeksine uygun mu? Bu gibi konuları daha çok onaylı izahname geldikten sonra, daha çok S P K onayladıktan sonra anlayabiliyoruz. Umuyoruz S P K'dan böyle hani G Y O dışı yeni şirketlerin halka arzına onayı gelir arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.